Türkiye siyasal tarihi hep darbelerle geçmiştir. Menderes'i Yassıada'da hapseden zihniyetle Demirtaş'ı Edirne'de rehin tutan anlayış tam da aynıdır aslında değerli arkadaşlar. O yüzden Erdoğan Edirne'yi Yassıada'ya çevirme gayreti içerisindedir. Demirtaş'ı niye bırakmıyorlar? Çünkü Demirtaş'tan korkuyorlar değerli arkadaşlar. Demirtaş'ın cesaretinden korkuyorlar. Onun siyasetinden korkuyorlar. Onun cesurluğundan korkuyorlar. Ve onun meydanlara inmesinden korkuyorlar. İşte onun için sevgili Demirtaş'ı, sevgili Yüksekdağ'ı, diğer milletvekili arkadaşlarımızı, belediye eş başkanlarımızı cezaevinde tutmaya devam ediyorlar. Ve bu aynı zamanda bir seçim kazanma planıdır. Bunu herkesin çok iyi bilmesi ve görmesi gerekiyor. Çünkü Erdoğan'ın en büyük seçim kampanyası bugün yürüttüğü rehine politikasıdır. Demirtaş'ı, Yüksekdağ'ı rehin tutarak dışarıdaki herkesi tehdit ediyor, gözdağı veriyor ve tüm toplumu aslında sindirmeye çalışıyor. Bu açıkça değerli arkadaşlar faşizmdir. Bunun adı faşizmden başka bir şey değildir. Böylece sonuç alacağını sanıyor ancak yanılıyor. Demirtaş ve Yüksekdağ milyonlardır. Milyonlar Demirtaş ve Yüksekdağ'dır. Milyonlara Edirne'ye hapsedecek gücünüz asla ve asla yoktur. Her gece rüyasında Demirtaş'ı görüyor. Edirne'yi görüyor. Bu korkuyla da sabah akşam hem HDP'yi hem Demirtaş'ı hem de diğer arkadaşlarımızı hedef gösteriyor. Kendisi sarayda yaşıyor ama aklı devamlı Edirne'de değerli arkadaşlar. Korkmaya devam etsinler ama bu halkın gücü karşısında ne Edirne'nin duvarları dayanır ne de sizin faşizminizin duvarları dayanır. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. AİHM kararına derhal uyun. Demirtaş'ı bir an önce serbest bırakın. Bu karar emsal teşkil ettiği için Yüksekdağ ve tüm siyasetçileri derhal serbest bırakılmaları konusunda hükümete bir kez daha çağrımızı buradan yineliyoruz. Buradan aynı zamanda Avrupa'yı da kendi kararlarına uymaya çağırıyorum. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi derhal devreye girmelidir. AİHM kararının gereğinin yerine getirilmesi halinde, getirilmemesi halinde Avrupa Birliği Türkiye ile tüm ilişkileri dondurmalıdır. Aksi takdirde bu hukuksuzluğa alet olacaktır. Çok değerli arkadaşlar, sevgili halkımız.
Bugün aramızda ayrıca tutsak yakınları var, tutsak ailelerimiz var. Cezaevleri hukuksuzlukların had safhaya ulaştığı yerlerden biridir. AKP yeni yeni cezaevleri vaat ediyor ve yani halka şunu söylüyor aslında: sizleri cezaevlerine atacağız. Cezaevlerinde sayı neredeyse 260 bini aşmıştır. Şu anda cezaevlerinde insanlar yerlerde dönüşümlü olarak yatmaya başlamışlar. Ağzını açan herkesi cezaevine alıyorlar. Yetmiyor, cezaevlerinde tutsaklara işkenceler yapılıyor. Ayakta sayım, çıplak arama gibi faşist yöntemlere başvuruluyor. Tutsakların uzak cezaevlerine sürgün edilmesi nedeniyle aileler büyük bir mağduriyet yaşıyor. Cezaevi, özellikle Edirne cezaevinde olan bir insanın yakınları Hakkari'de ya da Kars'ta, Ardahan'da ikamet ediyor. Ya da Diyarbakır cezaevinde olan bir insanın yakınları Ankara'da, İstanbul'da, Kocaeli'nde ikamet ediyor. Bu aynı zamanda ailelere de bir zulümdür, ailelere de bir faşizm uygulanıyor. Bunu özellikle kınadığımızı ifade etmek isteriz. İşkenceye sıfır tolerans diyerek iktidara gelen AKP hükümeti şimdi işkencecilere 1000 tolerans tanıyan oldular. Ve cezaevlerinde hasta tutsak sayısı 1000'i aşmış durumda. En başta söylüyoruz ve her zaman söyledik, her yerde de söylemeye devam edeceğiz. Şartsız ve koşulsuz hasta tutsaklar derhal serbest bırakılmalıdır. Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hastanenin cezaevinde kalamaz raporu bir hasta tutsağın tahliyesi için yeterli olmak zorundadır. Aksi takdirde cezaevlerinde yaşanacak ölümlerden AKP hükümeti sorumlu olacaktır. Şimdi bakın 78 yaşındaki Sisi anamız. Hastalıkları gün geçtikçe artıyor ama tahliye edilmiyor. Metris cezaevinde bulunan %99 engelli hasta tutuklu Hakan Erbilek'in durumu her geçen gün ağırlaşıyor ama tahliye edilmiyor. Bu neyin öfkesidir? Bu neyin kinidir? Gerçekten anlamakta zorluk yaşıyoruz. Bunun adı sadece ve sadece bir düşman hukukudur değerli arkadaşlar. Kenan Evren'in mirasını bugün AKP devralmıştır. Ama şunu unutmayın, her zulüm kendi direnişini yaratır. Bu insanlık dışı uygulamalar karşısında elbette insanlık onuru kazanacaktır. Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Onlar yalnız değildir, onlar milyonlardır diyoruz.
Değerli arkadaşlar, yerel seçimler halklarımızın kaderi açısından son derece önemli bir seçimdir. Bu seçimler elbette ki demokrasinin yerelden inşa edilmesinin önemli bir adımı da olacaktır. Ve bu seçimler Türkiye'de faşizm ile demokrasi arasında bir yol ayrımı olacaktır. AKP-MHP ittifakını zaten herkes görüyor, biliyor ve tanıyor. Onların yolu ırkçılığın, tekçiliğin, cinsiyetçiliğin, ötekileri yok saymanın yoludur. AKP-MHP ile yollar faşizme çıkar, gaspçı kayyumlara çıkar. Demokrasiye, özgürlüklere, barış ve adalete çıkan yol HDP'nin yoludur, bizlerin yoludur, sizlerin yoludur. Biz emekten, demokrasiden, adaletten, insan haklarından, yerinden yönetimden yana olan, faşizme, tekçiliğe ve cinsiyetçiliğe karşı olanlarla birlikte yürüyeceğiz bu yolu. İşte bu yol ayrımında 31 Mart'taki bu iki ayrı yoldan yürüyenler hesaplaşacaktır. Bu nedenle değerli arkadaşlar, bu seçimler Türkiye için bir demokrasi referandumudur. Türkiye halklarının irade beyanıdır. Soruyorum size, özgürlük sandıklara sığar mı arkadaşlar? Özgürlük sandıklara asla ve asla sığmaz. Özgürlük bir direniş türküsüdür. Ağızdan ağza, meydandan meydana, sokaktan sokağa ve sandıktan sandığa onu söylemeye, onu haykırmaya hep birlikte devam edeceğiz. Şimdi sarayın yaptıklarına bakalım. AKP'nin yaptıklarına bakalım. Amed'de ne yaptı? Gaspçı kayyumunu aday gösterdi. Çünkü daha önce de dediğimiz gibi bunlar bölgede tabela partisi, başka aday çıkaramazlar demiştik. Dediğimizde teyit olmuş oldu. Ya AKP tabelasını aday göstereceklerdi ya da kayyumu aday göstereceklerdi. İkinci yolu tercih ettiler, kayyumu aday gösterdiler. Diyarbakır halkının karşısına çıkabilme cesaretini gösteren bir aday ne yazık ki bulamadılar değerli arkadaşlar. İhale kime kaldı? Gaspçı kayyuma kaldı. Eminiz ki bu kayyuma AKP'liler bile oy vermeyecek. Onurlu hiçbir Kürt değerlerine saldırana bırakın oyunu, çöpünü bile vermeyecek değerli arkadaşlar, çöpünü bile vermeyecek. Bu kayyumlar ortada kalacak. O gaspçı şimdiden 31 Mart gecesi için Ankara'ya uçak biletini alsın. Çünkü diğer kayyumlardan yer bulamayabilir uçakta. Tabii sormadan edemiyoruz. Recep Bey, madem aday bulamadın, sen niye aday olmadın? Ya da Soylu'nu neden göndermedin? Damadını neden göndermedin?
Ya da Bahçeli'yi gösterseydim en azından Osmaniye'den ilerisini görmüş olurdu Bahçeli. Bunların gaspçı kayyumları aday göstermelerinin tek amacı değerli arkadaşlar, tek amacı var. O da Kürtleri inkar politikasına devam etmektir.